Yani boğulmazsınız. Bir gün Esenler'de akşam üzeri eve giderken yolda üç dört tane delikanlı Müslüman beni gördüler. Hocam dediler, bir sorumuz var sana. Tanımıyorum. Mahallemizin çocuklar artık. Buyurun sorun. Hocam dedi, siz Atatürk'ü seviyor musunuz? Diye sordular. E, o kadar insanlar geçiyor orada yani, kravatlı, pantollu, ceketli. Kimseye sormadınız da bana mı soruyorsunuz yani? Soru bu. Başınıza gelebilir. Hani cübbe şalvar giyiyorsunuz ya siz. Sakalınız var, sarığınız var. Böyle benim başıma geldi. Şimdi beklemediğim bir soru benim. Meselemiz Muhammed Mustafa. Önder, lider Muhammed Mustafa'nın konu açıldığı için söylüyorum. Dedim ki Adem ve Havva'dan Atatürk'te kardeşiz dedim yani. Adem ve Havva soyundan gelme açısından bakarsak efendim yedi milyar insan nedir şu anda, kardeş miyiz? yedi milyar insan kardeşiz. Ama İslam diyor ki gerçek kardeş kimdir? Gerçek kardeş Müslümanlardır. Soy bakımından kardeşliğimiz var yani. Soy bakımından. Bugünkü Yahudiler, Hristiyanlar, komünistler, ateistler, deistler, satanistler hepsi bizim Adem ve Havva anne babamızın soyundan geliyor mu? Soyundan geliyor. Ama bize görev düşüyor. Biz ne yapacağız? Bunlara ulaşacağız, İslam'ı tebliğ edeceğiz. Dedim ki gençlere, Atatürk'ün dedim önderi kimdi diye sordum. Dedi ki o bir önderdi zaten, onun önderi olmaz. Deyince ben bir durdum. O zaman şöyle soralım dedim, madem öyle dediniz, Atatürk'ün dedim peygamberi kimdi? Peygamber ne demek? Önder, lider demek. Bunu deyin siz. Dedim ki Atatürk'ün peygamberi kim idi diye sordum. Dedi ki peygamberi Muhammed Mustafa'ydı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ha tamam. Şimdi adamı yakaladık. Şimdi mevzuya giriyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem içki içer miydi? Efendim? İçmez. İçmez diyor. Onlar da içmezdi diyor. Onlar da içmez diyor. Peki Atatürk içer miydi? Sirozdan öldü. Kitaplar öyle yazıyor. Ben biraz mürekkep yaladım yani lise, ortaokul vesaire. Tamam. Şimdi kime uyacağız? Peygambere mi uyacağız? İçki içen Atatürk'e mi uyacağız? Ne, ne yapacağız? Tabii ki de peygamberimize uyacağız. Kendileri söylüyor yani. Önderimiz, liderimiz Muhammed Mustafa'ya uyacağız. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Dolayısıyla önder odur. Öndere uymayan, istediğin kadar komutan ol, istediğin kadar başbakan ol. Hangi vasfına uymuyorsa biz kusura bakma, biz ona uyamayız. Konuya böyle girersek mevzu anlaşılıyor. Hocam dedi anlaşıldı konu. Şimdi mesela ben cübbe giyiyorum değil mi efendim? Cübbe giymek farz mı, vacip mi, sünnet mi, haram mı? Ne dersiniz? Farz değil, vacip değil, haram zaten değil yani ama sünnet. Giyen insanlar avret yerini örtmüş olur. Arka tarafı örter.